Bu arada ekranda bir altyazı var. Seyhan Soylu'dan bir magazin bombası. Siz arkadaşlarım, sizler ne olduğunu biliyor musunuz bu magazin bombasının?
Hayır.
Ben de bilmiyorum.
Neymiş?
O zaman hep beraber izleyelim.
Aa.
Bir Nilgün Belgün haberini ben özel bir haber vermek istiyorum.
Peki.
Bomba bir dedikodu.
Yani programımızın sonuna magazin mi koyalım bundan sonra?
Herkesin kullanabileceği. Bir tane bomba bir haberimiz var. Bunu da değerlendirmek lazım.
Peki buyurun o zaman.
Çok önemli. Yani herkesin peşinde olduğu bir haber.
Buyurun o zaman. Peki buyurun.
VTR'mizi izleyelim.
Yeni bir aşk mı doğuyor? Seyhan Soylu'nun özel haberi. Nilgün Belgün ile ünlü prodüktör Polat Yağcı arasındaki gizli aşk. Sır gibi saklanan aşk gün yüzüne çıkıyor. Baba Haber gerçekleri gün yüzüne çıkarıyor.
Şimdi bak.
Baba Haber'in bombası diyorsunuz. Seyhan Soylu'nun bombası.
Yani
Haber kaynağını sorayım mı sormayayım mı?
haber kaynağım söylemem.
Peki.
Böyle bir şey olmaz. Yani insanlar bana bir sürü WhatsApp'tan.
Çek ettim mi haberi?
Tabii tabii kesinlikle eminiz. Şunu söyleyeyim. Polat Yağcı'yı da.
Polat Yağcı kimdir önce seyircimize?
Polat Yağcı, bu resimde görmüş olduğunuz beyefendi Polat Yağcı'dır. Şu an müzik sektörünün tartışmasız kralı.
Evet, en büyük prodüktörlerden bir tanesi.
Bir tanesi değil canım.
En büyük prodüktörlerden bir tanesi.
En büyük yok, kafadan kralı.
Peki.
Yani geçmişte Erol Köse neyse, geçmişte Prestij Müzik, Burhan Aydemir neyse,
Yaşar Kekeva neyse,
Yaşar Kekava neyse bugün Polat Yağcı.
Şahin Özer neyse.
Ve bir sürü yepyeni, yepyeni 10 numara çıtırlar bu herife yazılıyor. Bu kadar ne söylüyorum. Herkesin yazıldığı, bir de yakışıklı da bir herif. Herkesin yazıldığı bir adam Polat Yağcı.
Arkadaşınız galiba.
Ben iltifat etmiyorum.
Çünkü iltifat ediyorsunuz.
Polat Yağcı'yı doğruyu söylüyorum.
Hayır, ben iltifat hak etmediği için lafı değil yani.
Biraz kibre bulaşmış. Bu aralar sandalyeye oturan yerleri de kalkmış arkadaşın ama çevresinde. Ama şöyle bir şey var. Ben netim.
Şunu söylüyorum. Vallahi de tallahi de işinle ilgili bir numara.
Evet.
Tartışmasız.
Evet.
O başka, o başka.
Yetenekli bir adamdır.
Keşke kibrinden de biraz ödün vermiş olsa.
Yok, kötü bir adam değildir.
Verdikten ya kötü demiyorum da kibirlenmiş.
İyi tanınır yani piyasada. Evet.
Para insanı, bir numara olmak insanı biraz kibir haline getirir.
İyi tanınır. Evet. Peki.
Yani o açıdan ben şunu söylemek istiyorum. Sevgili Nilgün Bengü, herkesin peşinde olduğu adamı senin gibi hoş ve güzel bir kadının bu adamı cezbederek bu aşkı yaşamanızı ve Polat Yağcı'ya da sesleniyorum. Nilgün Bengü gibi dolu, şık, güzel, tam bir masa kadını. Al koluna her yere git, başında dik olsun. Sakın ilişkinizi saklamayın. Size şahsım. Baba haber adına.
Aa.
Seyhan, Seyhan nasıl saklamayın?
Şok.
Polat evli. Harika da bir evliliği var.
Ve karısına çok aşık. Ve karısı da dünya tatlısı, dünya tatlısı bir iki de çocuğu var.
Ve karısına inanılmaz aşık. Nasıl saklamayın? Nasıl yani? Ben şimdi haberin doğru olup olmadığı, iki de çocuğu var yani, ben şu anda haberin doğru olup olmadığını burada tartışacak değilim ama saklamayın olur mu?
Yani.
Polat'ın çok mutlu bir evliliği var ve iki tane de çocuğu var ve çocuklarına tapıyor Polat. Ama bu olay nerede patladı biliyor musunuz ilk?
Nerede?
Ben size söyleyeyim. Ama ben tabii sonucunun buraya geleceğini tahmin etmiyordum.
Nerede patladı?
Şimdi bu geçenlerde Dünya Tiyatro Günü için bir film çekildi. Hatırlıyor muyuz?
Evet.
Haldun Dormenler falan filan oynadı.
Haldun Dormen. Evet, evet, evet.
O Polat Yağcı'nın prodüksiyonu olarak çekildi.
Evet.
Olayı organize eden kimdi?
Nilgün Bengü.
Nilgün Belgün'dü.
Evet.
Hatta bazı tiyatrocular
Kırgınmış da vardı.
Kırılmışlar.
nasıl olur da bu hükümet aleyhine konuşan bir tiyatrocular, oyuncular Cumhurbaşkanlığı logosunun altında bir klip çekerler diye çok ters çıkmışlardı. Ve bunun üzerine bir sürü tiyatrocu, başta Haldun Dormen olmak üzere, biz oraya da kandırıldık. Nilgün Belgün Dünya Tiyatrolar Günü için video çekileceğini söyledi. Bize Cumhurbaşkanlığı'nın logosu altında olmadığını söyledi diyerek evet
Oo.
Oo.
Nilgün Belgün'e cephe almışlardı. Bu olay yani Polat'la Nilgün ilişkisi eğer başladıysa ki Seyhan Soylu bunu boş yere iddia etmez.
Hmm. Evet.
Boş yere iddia etmez. Kaynağı da çok sağlam olduğunu söylüyor. Ben ayrıca da o kaynağı ona özel olarak soracağım. Yani merak ettiğim için soracağım.
Hı hı.
Gazetecilik duygularımdan dolayı soracağım. İş bu noktaya gelmiş.
Eyvah eyvah.
Onun için yani tiyatro olayında onlar ikisi birden gol yediler. Tiyatroculardan Polat Yağcı ve Nilgün Belgün. O tabii
Nilgün Belgün mü gol yedi yoksa tiyatroda oynayanlar mı gol
Oynayanlar
hayır, Nilgün Belgün tiyatroda oynayanları Dünya
yedi?
kandırmış.
Tiyatroları Günü'nü kutluyoruz demiş diye kandırmış.
Tamam işte onu söylüyorum. O zaman ama Nilgün Belgün gol yemiş olmuyor o zaman. Diğerleri gol yemiş oluyor.
Tabii o bilinçli oluyor.
Hayır, yani başka. Hayır.
Tabirde evet yani.
Sonra yapılan eleştirilerden dolayı gol yiyor.
Ha.
Yani Haldun Dormen işte hem Polat Yağcı'ya karşı çıkıyor hem Nilgün Belgün'e karşı çıkıyor.
Ama kandırıldıysa insanlar haklılar yani.
O zaman onların böyle bir ilişkisi var diye mi böyle de bir organizasyonu birlikte yap?
Kandırıldı mı? Yani işte iş oradan bu noktaya gelmiş.
Oradan
Ben şimdi bu olayı ilk defa gerçekten Seyhan Soylu'dan duydum. Ama hemen hemen benim flashback beni oraya götürdü.
bu düşündürücü bir olay.
Yani 8 Mart Dünya Tiyatrolar Günü'ne götürdü. Yani bundan kaç gün önce? 10 gün önce falan. Bu olay
Yani ben ikisini bir türlü aynı şeye koyamadım. Ya ben yaştan dolayı da söylemiyorum. Neticede Nilgün Belgün artık 65'i geçmiş bir kadın bildiğim kadar. 60 oldu mu? Siz daha iyi bilirsiniz ama 60 yaşında var mı?
kim?
Nilgün Ben.
Nilgün Belgün.
Tabii var.
Ha yani şimdi baktığım zaman ben bir de hani ya karakterleri çok farklı, 60'a yakın değil mi?
60'a yakın, 60'a yakın. Tabii.
Hani karakterleri farklı, görüşleri çok farklı.
Beyin yapıları.
Hani Polat'ı da çok iyi tanıyoruz hepimiz. Hani Nilgün Belgün'ü de tanıyoruz, bilmiyorum ya. Yani belki bir aralarında bir heyecan olmuş mudur bilemeyeceğim. Ben bu konu hakkında çok yorum yapamayacağım. Çünkü bir türlü kafamda oturamadı yani. Bir de hani Polat'ın karısını da o kadar çok seviyorum ki.
Evet yani dünya şekeri
Hani arkadaşım olduğu için,
Ben
gerçekten
ya arkadaşımız olduğu için hani
tanımıyorum.
hanımefendi, çok hanımefendi.
çok bu camiadan uzak duran, hiç bunun işlerin içine girmeyen iki çocuğu ve bir öğretmendir.
Sanatçı falan eski
Hayır öğretmen, bildiğin öğretmen yani, evet.
Tabii öğretmen. Tabii.
O yüzden de hani öğretmen tabii tabii çok kendi halinde, çok zarif, çok ağırbaşlı, ya çok inanılmaz hanımefendi bir kadın ve bu işlerin içinde değildir.
Normal bir ev hanımı yani.
Yani çok gitmez davetlere, hiç ortalıkta göremezsin. Çoluğuyla, çocuğuyla ve okuluyla meşgul.
Çok özel davetlere, yani Polat'ın hani insanların ailece katıldığı davetlere sadece katılır.
Polat'la birlikte katılacaksa o kadar.
Galalara ailece, aynen.
Gitmez, Polat'ın işine karışmaz.
Hiç karışmaz.
Hiç Polat'a karşı şeydir mesela, hiç o işlere girmez. Hani Polat biliyorsun Türkiye'yi dolaşıyor. Özellikle tabii devlete yakınlığı da var çünkü. O miting dönemlerinde bütün sanatçıları mitinge götürdüğünde günlerce, aylarca eve gelmiyordu. O yüzden kadın o konuda evi inanılmaz idare eden ve her başarılı erkeğin arkasında bir kadın var deniliyor.
Güçlü bir kadın.
Hakikaten o kadın onlardan bir tanesidir yani.
Evet.
O yüzden açıkçası ne bileyim ya. Eğer doğruysa çok üzülürüm buna.
Yani
Bir Nilgün Hanım'a bunu yakıştırmam, bu konularda en ağır şeyleri dile getiren odur çünkü.
eleştiren odur.
Hani evli bir erkekle olma konusunda kadınlara buna mı kendinizi layık görüyorsunuz deyip bu konuda çok ağır görüşleri de var.
Eleştiri yapan, hicivini yapan, hicveden.
Hani evet, o yüzden eğer böyle bir şey yapıyorsa neticede yakıştırdığım bir şey değil onun gibi birine.
Hakikaten öyle, gerçekten öyle.
Hiç yakıştıramam yani.
Yani tabii biz haber asıl olan şeydir. Gerçekliğine eğer kaynaklar sağlamsa inanırız. Burada en önemli kaynak Seyhan Soylu. Bir, ikincisi inandığı ve güvendiği kaynağı. Ama bunun kokusu çıktı tabii. Yani şu andan itibaren bizim bugünkü baba haberden itibaren bunun bombası patladı.
Evet. Ateş olmayan yerden de duman tütmez.
Bakalım konuşacaklar mı?
Önümüzdeki günler çok şeye gebe gibi görünüyor.
Taraflar ne cevap verecekler? Çünkü Polat Yağcı'nın gerek hükümetle gerekse basın dünyasıyla, medya dünyasıyla arası çok iyi.
Tatsız bir durum ya.
Çok tatsız. Çok tatsız.
Ama ben şunu da söyleyeyim, ya iftiraya doğuruyor olabilirler, onu da söyleyeyim. Yani kafamda bir türlü oturmuyor Nurcan abi.
Değil mi? Yani şey...
Oturmuyor Nurcan abi. Oraya koyuyorum olmuyor, buraya koyuyorum olmuyor. Bence bu konuyla ilgili Polat'a karşı olan birisinin attığı iftira da olabilir, onu söyleyeyim. Çünkü Polat çok parladı ve çok yükseldi. Çok şu anda muhatap olduğu, oturduğu, kalktığı hayatı, yaşamı hakikaten çok başka bir boyutta. Bilmiyorum, belki de Polat'ı karalama kampanyası yapmak isteyen birisini ortaya koyup da Seyhan'a, sevgili Seyhan Soylu, yani bu iş gerçek, gerçekten doğru deyip ikna etmiş olabilir ama ben açıkçası gözümle görmeden bu dedikoduya inanmıyorum, onu söyleyeyim.
Ama Seyhan da biraz kül yutmazdır yani.
Hayır yutmaz ama abi düşmez kalkmaz bir Allah, bilemezsiniz ki.
Gerçekten hani çok sağlam, çok sağlam olmadan, kaynağı çok sağlam olmadan hiçbirimizin kafasına oturmuyor.
Ama benim kafamda oturmadı ya bir türlü. Evet yani iftira gibi geliyor bana.
Ya hiç o bir defa orada şeyiz biz, hemfikiriz yani masa olarak hemfikiriz.
Objektif olmak gerekirse
Bilmiyorum Pınar sen ne diyorsun? Senin kafanda oturdu mu bu?
Valla ben şoktayım ve şaşkınlık içerisindeyim. Her şeyden önce Nilgün Bengü her zaman ilişkilerinde özgür bir kadındır. Evet, yani aşkı seven bir kadındır.
çok.
Daha önce kendinden çok yaşı küçük insanlarla da ilişkisi olmuştur. Evet. Lakin ben burada Polat Bey'i şey yapamıyorum. Yani yakıştıramadım.
Yakıştıramadım birbirlerine değil mi?
Yani ben tamam hani olabilir, aşkın gözü kördür, o da olabilir ama ben Polat Bey'in böyle bir şeye fırsat vereceğini düşünmüyorum.
Oturmuyor. Yani Polat bu kadar genç neslin içinde ondan albüm yapmak için gelen kimler var kapısında? Hani o kadar genç, hayır hayır öyle.
Ya o da önemli değil. Belki de şöyle erkekler de var. Olgun kadınları seven erkekler de var yani.
Tamam olgun kadınları olur da yani bunlar ilk defa da karşılaşmıyorlar ki. Yani Nilgün Belgün'le Polat daha önce de bir araya mutlaka bu camiada görmüşlerdir. Hani o yüzden bilemedim ya. Ya birisi
Nilgün Belgün bütün röportajlarında yalnız aşk kadını olduğunu söyler.
Evet, özgür ruhlu bir kadın.
ama tamam söyler de yani ben Polat'tan dolayı olmazsa olmaz diyorum.
Aşkı. Belki muhabbetini mi sevmiştir acaba?
Nilgün'den değil.
Zekasını mı sevmiştir?
Ya ben bu...
Onunla sohbet etmeyi de sevmiş olabilir. Her şey...
Şimdi Nilgün Belgün'ün geçmişine baktığımız zaman eşlerinden bir tanesi Abdullah Şahin.
Evet.
Ya evet çok <laughs> komik ya.
Çocuğunun babası, eski
Babası.
Bir kızının.
adıyla ismiyle müsemma nokta, nokta ile virgülün noktası.
Nokta.
İkinci daha sonra birlikte olduğu insan Atilla Demircioğlu, meşhur müzisyen. Yani hep böyle isimli insanlar, hep böyle
Camiadan mı?
Bir de ben Nilgün Belgün'de hep şunu dikkat etmişimdir.
İşte Atilla Atasoy gibi böyle hep şeyler, isimli insanlar.
Hep kendinden yaşça küçük insanlarla beraberliği uzun sürede olmuştur.
Bazı insanlar kendi yaşıtlarıyla olamıyor. Çünkü Nilgün Belgün...
Ama uzun süreli, uzun soluklu
Ama
Evet evet.
ilişkiler yaşamıştır.
Abdullah öyle değildi.
O zamanki yani eski bir şey
Abdullah aynı yaşlarda tabii.
Ama Nilgün Belgün çok çocuk ruhlu olduğu için acayip hareketlidir.
yani.
Hızına yetişemiyorsun. Otururken bile eli ayağı hep oynar.
Hiperaktif.
Çok hiperaktif. O yüzden bence erkekler ondaki o neşeyi, çok cilvelidir ayrıca.
Hoş sohbet, masa kadını yani.
Evet evet.
Belki bilmiyorum.
Trip yoktur, trip atmaz, tripleri yoktur. Öyle liseli kızlar gibi trip atan tarafı yoktur. Kurcalamaz, araştırmaz. Eğlenceli kadın ama ben yine de Polat'la ilgili kafamda oturmadı.
Bakalım.
En yakın arkadaşlarımdan bir tanesi de ben biliyorum.
Zamanlar da gösterir.
Ahmet Hakan'dı. Yani köşe yazarı Ahmet Hakan ama aralarında bir şey olduğunu iddia etmiyorum. Ama en yakın arkadaşlarıyla çok sık görüştüğü, hani sürekli yemeğe gittiği, sürekli yemeğe çıktığı, sürekli dışarıda görüştüğü insanlardan biri Ahmet Hakan'dı.
Yani istişare yaptığı, sohbet ettiği. Ya keyifli kadın ya, etkileyebilir yani o tarafıyla.
Ama bu olayda en büyük eleştiri de biraz önce anlattığım Dünya Tiyatrolar Günü olayında da en büyük eleştiri de yazısında Ahmet Hakan yazmıştı Nilgün Belgün hakkında.
Ama evet, bence de olmaması gerek.
Hmm.
Ben etik bulmadım. Yani eğer böyle bir şey varsa bunu dürüstçe söylemeliydi. İnsanları bu sefer onun altında koyduğun zaman iki yüzlülükle halk suçlar tabii ki. Siz düne kadar bunu da söylüyordunuz. Niye bunu yapıyorsunuz diye. Ben o konuda evet, yani bana göre de doğru olmamış. Dürüstçe söyleseydi isteyen kabul eder, isteyen etmez. Herkes hür iradesiyle bunu seçebilirdi ama bu hoş olmamış.
Etmezdi.
Nilgün Belgün gibi sanatın içinden gelen, oyunculukla, tiyatroculuktan gelen bir kadına yakıştıramadım bunu açıkçası.
Evet. Evet.
Yani kendi camiasına bir nevi ihanet etmiş gibi bir şey oluyor bu
Evet evet.
Bir şey olmuş, evet.
yani. Yalan konuşmuş gibi bir şey oluyor. Hoş olmamış.
Evet arkadaşlar, şimdi ünlülerin taciz olayları var. Hep